Arkadaşlar öncelikle Reyhan yeni sezonda Yemin dizisine devam etmez ise Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve diğer taraftan Reyhan'ın gerçek kardeşi yeni sezonda Yemin dizisine dahil olmasını isteyenler de videomuzu beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Emir ve Reyhan yeni sezonda her şeye rağmen yeniden mutlu olacaklar mı? Ve her şeyin şifresini bilen Hikmet Bey ise yeni sezonda artık kendine gelecek mi? Emir ve Reyhan'ın yaşadığı tüm olayların sorumlusunun Cavidan olduğu ortaya çıkacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, yeni sezonda Emir ve Reyhan ile Yemin dizisinin devam etmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda Reyhan'ın vurulmasıyla beraber ve Reyhan'ın bebeğini kaybetmesiyle beraber ortalık iyice karışmaya başlayacak. Ve yaşadığı acılara artık dayanamayan Emir ise tüm gerçeklerin peşine düşerken diğer taraftan Hikmet Bey ise yavaş yavaş konuşmaya başlayacak. Ve bir taraftan Emir, Reyhan'ın başına gelen olaylarda doktorların parmağı olduğunu öğrenecek. Ve diğer taraftan konuşmaya başlayan Hikmet Bey ise ilk başta Talaz ile Cemre'nin sonunu getirecek ve Cavidan'a çok güzel oyun hazırlamaya başlayacak. Ve bu olaylar yaşanırken bir taraftan Reyhan'dan güzel haber gelirken diğer taraftan Kemal ve Narin'den de güzel haberler gelmeye başlayacak. Ve Kemal ve Narin'in olaylarında Oya'nın tüm oyunları ortaya çıkmasıyla beraber Kemal ve Narin yeni sezonda yeniden evlenme kararı alacaklar. Arkadaşlar siz de Yemin dizisinin bu şekilde yeni sezona devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yemin dizisi yeni gelişmeler ve yeni detaylar için görüşmek üzere.